Merhaba arkadaşlar. Düz dar etek kesimi yapacağız. Kalıbımızı da yine burada dergisinden çıkarttık. Kendi ölçümüze göre temel beden kalıbımızı çıkartıp onunla da yapabiliriz. Kalıbımız şu şekilde. Belde kemerimiz yok. Pensli. Ön arka pens standart. Arkada fermuar çalışmamız var. Biz eteklerini biraz çanlaştıracağız. Hafif açma yapacağız. Kalıbımızı istediğimiz modelde, modelimiz şöyle çıkarttık.
Dedim
Arka kalıbımız, ön kalıbımız, penslerimiz var, düz boy ipliğimiz, pervazlarımız var arka ve ön için.
Ya. O da şeyini bilmiyor, beklemez de.
Bunları da tamamını çıkartıyoruz. Tüm işaretlerimizi almaya dikkat ediyoruz. Evet, ön kalıbımız, pensimiz, arka kalıbımız, pensimiz daha derin gördüğünüz gibi. Kalıbımızı yerleştirirken arkamızı şöyle kumaşımızı ortadan ikiye katladık. Çiftten kumaşımız kışlık balık sırtı desenli güzel bir kışlık kumaşımız. Üzerinde yelek çalışması yapacağız. Kumaşın kenar kısmına arkamızı denk getiriyoruz. Düz boy ipliğine dikkat ederek yerleştiriyoruz. Ön kalıbımızı da kumaş katına denk getireceğiz. Kalıbımızı yerleştirdikten sonra istediğimiz ölçüde biraz çan şekli verip keseceğiz. Kumaşımızı yerleştirirken özellikle desen yönlerinin birbirini takip etmesine dikkat edelim. Kaymalar olmasın, şöyle olmasın. Aynı yönde birbirine devam gibi olsun. İğneledikten sonra kalıbımızı yerleştireceğiz ve kesimini yapacağız. Eteğimizin düz dar etek kalıbımıza beş santim etek ucundan genişlik verdik. Daha sonra kalçadan geçecek gibi çan oluşturduk. Payımızı da verip kesiyoruz. Evet, bir santim pay verebiliriz. Aynı şekilde arka bedenimizi de kesiyoruz. Arkaya fermuar çalışması olacak. Kestiğimiz çan eteklerimizin önce penslerini şöyle teyelledik. İki tarafta ön, ön parçamız bu. Şimdi makinesini çekeceğiz. Çekerken yukarıdan başlayıp şöyle keskin bir şekilde dikiyoruz. Arka kısmımızda da fermuar çalışmamız olacak. Arka penslerimiz daha uzun, daha orta kısımda dikkat ederseniz aynı değil. Penslerimizi yine yukarıdan sivri noktaya doğru keskin bir şekilde dikiyoruz.
Fermuarımızı da ölçüyoruz. Pervazlı olacak belimiz. Fermuar yerimize kadar da etek altından dikeceğiz. Daha sonra gizli fermuarımızı eteğimize uygulayacağız. Eteğimizin penslerini diktik. Arka penslerimiz, ön penslerimiz. Diktikten sonra ütüyle iyice oturttuk. Sonra yan dikişlerimizi birleştirdik. Provamızı yapmıştık. Gerekli genişletme ve daraltmalarımızı da düzelttik. Yan dikişlerimizi de açarak ütüsünü yaptık. Şimdi fermuar kısmımızı fermuarımızın ölçüsüne göre ayarladık. Pervazla temizleyeceğiz belimizi. O yüzden fermuarımız şöyle bir santim, yarım santim geçse yeterli bizim için. Fermuar yerimize kadar da fermuar alt kısmını arkadan diktik. Onun da ütüsünü yapıp açtık. Şimdi fermuarımızı tutturacağız. Gizli fermuar çalışması yapıyoruz. Fermuarımız şu şekilde. Payımızın olduğu yere sıfır yerleştiriyorum. Fermuarımı açıyorum. Şu kısımda bel hattıyla temizlenecek. Katladığım ütü katını da ölçü olarak ayarlıyorum. Fermuarımızı açtık. Şöyle açık vaziyette payımız. Şöyle terleyelim. Tam fermuarımızın bitimine kadar tutturduk. Dikerken tabanımızı değiştireceğiz. Dişlerimizi de biraz açarak fermuarımızın önce bir tarafını dikiyoruz. Sonra diğer tarafını da dikip fermuarımızın dikimini tamamlıyoruz. Gizli fermuar çalışması yaptık. Şöyle açarak dişlerimizin arasını payımıza tutturduk. Şu bitmiş halimiz bu şekilde. Fermuarımızı bitirdikten sonra belimizi pervazla temizleyeceğiz. Pervazlarımızı eteğimizin ön kısmı ve arka kısmı olarak üç parça halinde çalıştık. Ön kısım bütün olarak çalışıldı. Telaladık. Arka içinde iki parça yan dikişlere denk gelecek gibi kestik. Şöyle olacak. Önü de bu taraftan yan dikişe denk gelecek gibi birleştireceğiz. Diğer kısmı da buraya yerleştiriyoruz.
Yanları birleştirdikten sonra pervazımızı belimizin şeklinde dikip çevireceğiz. Eteğimizin astarını da kalıpla birebir kesiyoruz. Eteğimiz çan şeklindeydi. Aynı çanla kalıba da verdik. Sadece penslerimizi kapatmayacağız. Arka kalıbımız kenara kısmına denk getirdik. Ön kalıbımız yine açmalarımızı eşit şekilde yaptık. Kumaş katına denk getirdik. Etek astarımızı kesiyoruz. Ön etek parçamızın astarını kestik. Şimdi arka kısmını da kesiyoruz. Eteğimizin astarını kestik. Astarla pervazlarımızı birleştiriyoruz. Arkamızdaki penseni kapatmamıştık. Şöyle pile gibi katladık. Pervazımızı bu şekilde birleştirip dikeceğiz. Astarımızın sağını soluna da ovalonu çekiyoruz. Bunlar arka kısımlarımız. Eteğimizin arka kısmı. Bu da ön tarafımız. Ön parçamızın da yine pens kısımlarını pile olarak katlıyoruz. Birleştiriyoruz. Pervazımızı da birleştirdikten sonra yanlarımızı takacağız. Sonra da eteğimizi birleştireceğiz. Eteğimizin astarlama işlemini yapıyoruz. Belimizi de pervazla temizleyeceğiz. Astarımızı pervazla birleştirip yanlarını da diktik. Şimdi eteğimizi birleştirme işlemine geçiyoruz. Eteğimizi tamamladık. Şimdi belimizi pervazla ve astarla birlikte temizleyeceğiz. Pervazımızı, astarımızı taktık. Dişetlerimizi de hazırlayıp yan dikişinden birleştirdik. Şimdi yüz yüze kapatıyoruz. Eteğimizi astarımızın şöyle içine alalım. Fermuarımızı da açtık. Yan dikişi yan dikişe denk gelecek gibi önce ayarlıyoruz. Kayma olmasın. Diğer yan dikişimizi de yine denk getirelim.
Ben şimdi o hale oturdum.
Şöyle yan dikişimiz denk geldi. Fermuar kenarımızı da dikeceğiz.
Gördüğünüz gibi şunlara özellikle dikkat ediyoruz. Birbirini takip etsin. Başlıyoruz belimizi pervazla birleştirip dikiyoruz. Beli diktikten sonra fermuar kenarlarımızı da şöyle devam edeceğiz. Yukarıdan başlayıp aşağı doğru. Diğer tarafı da aynı şekilde fermuarı tutacak gibi fermuar kenarını da astarla temizleyeceğiz. Ve eteğimizin belini bu şekilde yapıp bitireceğiz. Eteğimizin ferm-, belini tutturduk içeriden. Çevirdik pervazımızı. Nişetlerimizi de takmıştık yan dikişe, pervaz kısmımıza. Daha sonra fermuar kenarımızı da temizledik. Astarla devam ettik. Pervazı çevirdikten sonra pervazla payımızın üzerine şu gördüğünüz dikişi yaptık. Pervazın geri dönmemesi için. Sonra yan dikişlerimizden içeriden payı paya denk getirerek sabitleyebiliriz şu kısımlarımızı. Evet, pervazın geri gelmemesi için yan dikişlerimizdeki bu işlemi de unutmayalım. Eteğimizin belini, fermuarını astarladık, temizledik. Eteğimizi bitirdik. Astarlı gizli fermuar çalışması yaptık. Belimizi pervazla temizledik. Nişetlerimizi yaptık. Eteğimizi de istediğimiz ölçüde baskı dikişiyle kapattık. Bitmiş halimiz bu şekilde.